Arkadaşlar hayırlı sabahlar. Sabah sabah gittik. Kuşlarımızı uçurduk. üç tane uçum kuşumuz var biliyorsunuz. Buraya böyle yeşil bir perde aldım. Güzel bir şey oldu arkadaşlar. Şuraya da bir beton atabilsem şöyle komple şu çiçekleri kaldırıp şu betonu devam ettirip böyle komple beton atsam süper olacak. Bakalım ilerleyen zamanlarda ne gösterecek. Onlar böyle yeme yerler arkadaşlar. Maşallah kuşlarıma. Biz de yavrularımıza bakalım. Geçin bakalım siz böyle. Geç. Geç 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 geç. Şöyle ilk önce kuşlarımıza bakalım. Saatleri yerinde. Hepsi yem yiyor arkadaşlar. Yeme saldıran var. Yani saldırmayan yok arkadaşlar. Hepsi yemini yiyor. Yemini yiyorsa sorun yok. Her zaman sizlere söylüyorum. Yemi attıktan sonra en az böyle bir dakika kuşlarınızın ağzına bakın. Yiyor mu yemiyor mu? En önemlisi, en önemlisi o arkadaşlar. En önemlisi. Arkadaşlar ee, bakalım şöyle. Ne oldu? beş, şöyle on, on beş tane kuş var galiba arkadaşlar. Tekrar sayalım. Sayısını bilmiyorum çünkü arkadaşlar. Yerinizde durun lan. beş, dört beyaz var. beş de beş öyle de. bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz, on tane de şey var arkadaşlar. on beş tane kuş var burada. on beş tane kuşumuz var burada. Bunlar şimdi ikinciyi çıkarmışlar mı? Evet, ikinciyi çıkarmışlar bunlar. Maşallah. Allah nazarlardan saklasın. Burada var bir tane dumanlımız. Dumanlı ayna kuyruk yalnız. Burada var iki tane. Bir de burada var bir tane gümüşümüz arkadaşlar. O gümüşü hediye edeceğim. Kafa beyaz yalnız arkadaşlar. <laughs> Bakın. Bunun babası aynısı. Çok güzel bir kuş çıkmış. Çok da iri yapılı. Maşallah. Şunun güzelliğine bakar mısınız? Kafa beyazlı arkadaşlar. Bir tane de amcası vardı. Aynı bunun gibi benim atmaca aldı. Aynı böyle beyazlı kafası. Bakın benek benek beyazları var. Hey maşallah, nasıl bir kuş çıkmış. Allah vermiş işte arkadaşlar.
Gidecek ama arkadaşlar. Onu hediye edeceğiz. Hediye vereceğiz arkadaşlar onu. Bir tane daha beyazımızı hediye edeceğiz. Arkadaş öyle istedi. Biz kıramıyoruz insanları. Göndereceğiz. Şu kuşlar yumurtlamış mı onu merak ettim ya. Buraya topluyorlar, bir de şuraya geliyorlar arkadaşlar. Bakın buraya topluyorlar. Buraya koyalım bunu. Şöyle yapalım. Yumurtlamalarını istemiyorum arkadaşlar. Yumurtlamalarını istemiyorum. Yumurtlarsa da buraya yumurtlasın. Yumurtlamasını istemiyorum yani kuşlarımın artık. Dün dört tane kuş e, yavru attı, yumurta attım arkadaşlar. Bugün yine yumurtlamışlar mı? Şöyle sağa sola bakalım. Bir tane yumurta burada var. Ona da bakacağız artık. Onun da ikincisini yumurtlasın da ona göre atacağız onu da. Artık yumurtlatmak istemiyorum arkadaşlar. İstemiyorum yani. Kuşlarımı azaltmak istiyorum. Elimden geldiği kadar da azalttım yani. Bakamıyorsanız azaltın. Azaltın arkadaşlar, azaltın. Aslında bunlara güzel bir banyo vermek lazım. Güzel bir banyo suyu yapmak lazım bunlara. Artık yavaş yavaş tüye girmeleri lazım. İyice yavru yumurta, yavru yumurta hayvanlar tüye girmeleri lazım. İyisi mi biz bunlara verelim güzel bir banyo.
Arkadaşlar bir maşallahınızı alırım. Gerçekten. Bir maşallahınızı alırım. Kolay, kolay değil. Emin olun kolay değil. Oyun kuşu bakmak kadar zor bir şey yok. Güzel bir banyo verelim ben bunlara. Güzel bir banyosunu yapsınlar. Şöyle durduruyorum arkadaşlar. Banyo suyunu hazırlayacağım. İçine, banyo suyunun içine ne kattığımı gösteririm sizlere. Güzel bir banyo suyu vereceğiz arkadaşlar bunlara. Hem biraz vakit geçer, yavrularını beslerler. Ondan sonra gelirler, yıkanırlar. Ona göre ayarlarız kendimizi. Şimdi diyen olacak. Bu sene neden hiç kendine yavru ayırmadın? Arkadaşlar bir tane bu yavruya ayırdım. O da full ayna diye. Kanatları beyaz. Güzel bir ala verir diye düşünüyorum. Beyazla eşledim. Kafası da beyaz. Ya beyaz verir altından ya dumanlı verir. Yani zaten ikisinden biri verir. Başka vermez. Ala verirse verir şansa. Bir tane de beyazımı ayırdım arkadaşlar. O da onun eşi oldu zaten. Bir erkek beyazla bir dişi dumanlı ayırdım. Bir tane de beyaz erkek e, hediye gelen iki tane vardı. Hediyelerden bir tanesini gönderdim. Erkeğini bıraktım. Onu da kendi öz dumanımla vuracağım. Şansa. Başka da damızlığa kuş ayırmadım arkadaşlar. Damızlıklarımda olanlardan da iki tane gönderdim. Başka da ayırmadım bu sene damızlığa kuş. Azaltmayı da düşünüyorum. Hala mesela şu arka tepeyi, şu arka tepeyi, ondan sonra onun yanına güzel bir dişi, şu dişi olabilir. Büyük ihtimalle o dişi olur. İkisi çünkü çok uyumlu gibi gözüküyor. Bakın gümüş dişi. Arka tepe full, e, hiç şeyi yok, şeridi yok. Şeritsiz bir dumanlı. İkisi uyumlu. İkisini veririm muhtemelen.
Ama öyle arkadaşlar bundan sonra ee, Samet kardeşim hariç Samet kardeşim hariç o kadar çok uyguna kuş vermeyeceğim bundan sonra arkadaşlar. Üreteceğim kuşların hepsi kaliteli kuşlar. Üreteceğim kuşların hepsi orijinal artık. Orijinallere döndüm. Ee, çıkartırsam da bir bunu çıkartacağım. Bir de şeyi çıkartacağım. O gümüşü ikisini bir takım yaparım. Öyle gönderirim. Ondan sonra e, bir ayna kuyruk mavim var. Ayna kuyruk mavinin yanına da bir tane dişi uydururum. Bir tane dişi veririz arkadaşlar. O şekilde göndeririz onu da. Bu mavinin son yavruları. Bakalım kısmet. Belki de ayırmam. Belki de devam ettiririm maviden. Çünkü e, şu anda uçumunu yaptırıyorum yavru, yavrusunun. Bir tane yavrusunu uçuma aldım. Altından iyi kuş geliyor. Deneyeceğim. Göreceğiz. Bakalım. Hayırlısı. Yani hala azaltmayı düşünüyorum arkadaşlar. Bakın hala on tane bırakmayı düşünüyorum. beş çift. Bakalım hayırlısı. Arkadaşlar görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Ya da e, şöyle, şöyle yapalım ya. Banyomuzu verelim. Ona göre ya da bir video daha açarız banyo için arkadaşlar. Ey yavrum benim. Jet gibi kuşsun. Tamam gel. Yavrularının yanına gideceksin, farkındayım. Bak şimdi arkadaşlar doğru yavrusunun yanına gidecek. Maşallah. Yeni çıkan yavrularının yanına gidecek arkadaşlar. Çok iyi bir dişim arkadaşlar. Bu dişi de kızmış herhalde. Dişi dişinin peşinden gidiyor. Maşallah. Olur. Arkadaşlar ben bir tane daha video çekeceğim. O da banyo vereceğim kuşlara. Bak gördünüz mü arkadaşlar? Onu yaptım, oraya toplamaya çalışıyorlar şeyi. Arkadaşlar görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın.